Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizler karşınızda ve bugün arkadaşlar korku oyunu oynuyoruz. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk aga.
Şimdi bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3. Bölüm 3 de var arkadaşlar. Daha yeni geldi herhalde. Neyse. Buraya kar yağmış arkadaşlar şöyle. Şuralarda kar var. Dağdayız herhalde. Değil mi aga? Dağdayız herhalde.
Aynen.
Neyse şimdi bölüm 1'e girelim arkadaşlar. Gel aga. Aga oyunu anlatsana.
Arkadaşlar oyunlar canavardan kaçıyoruz. Lava butar bulacağız falan falan filan, öyle devam ediyor işte. Bildiğiniz korku oyunu işte.
Neyse arkadaşlar şimdi giriyor. Bekliyoruz. Işınlanamadık. Işınlanamadık arkadaşlar. Oyun mu bozuldu?
Işınlanamıyoruz. Öyle oyun bozulmuş.
<laughs> Balon gibi oldun aga.
<laughs> Balon kafa oldum, balon kafa.
Kafası şişmiş adamın ya. Hadi reset çek aga.
Neden kafam yeşil oldu ya?
Evet arkadaşlar ufak bir azizlik oldu.
Vah.
Şimdi yeniden giriyoruz arkadaşlar. Evet yeniden giriyoruz. Aga teleporter file diyor. Aa.
Lan şimdi ışınlanıyoruz.
Ufak bir azizlikten sonra yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Gel aga.
Ben ışınlandım.
Ben de ışınlandım aga. Evet arkadaşlar şimdi giriyoruz.
Sanırım Uludağ'a geldik ya. Uludağ'a geldik sanırım.
Aynen aga.
Gel gel aga. O burada kartopu savaşı oynayalım hadi. Arkadaşlar fenerimiz bozuk olduğu için önümüzü göremiyoruz.
Tren raylarını takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Oğlum benim el feneri bozuluyor lan. Işık gelmiyor. Işık gelmiyor. Kör oldum aga. Evet arkadaşlar buradan gidiyor sanırım.
Ulan neredesin aga?
Ben tren olsam buradan giderdim. Sen neredesin?
Ben orayı bulmaya çalışıyorum.
Oğlum tren raylarını takip etsene.
Ettim. Tren raylarını takip ettim tamam mı aga bak.
<laughs>
Başa geldim. Şimdi yeniden takip ediyorum. Arkadaşlar şimdi soldan gidiyoruz.
Çıkmaz yok. Aa kafam buga girdim. Buga girdim. Lan help me. Help me, buga girdim. Help me.
<laughs> Ulan nasıl <laughs> girdin oraya?
<laughs> Arkadaşlar reset çekmek zorunda kaldım. Buga girdim ya.
Evet arkadaşlar buldum yolu.
Ya.
Evet arkadaşlar şimdi buldum yeri.
Şimdi arkadaşlar nereden gidiyordum ben? Buradan gitmiştim değil mi?
Açalım kapımızı ve agamı bekleyelim şimdi.
Aa! Aa kör oldum. Kör oldum.
Agamı bekledim arkadaşlar.
Kardeşim tam aa tren rayları.
Gelecek.
Takip et, takip et, takip et. Lan oğlum feneri, oha yolumu kaybettim.
Aa yine unuttum. Ben nereden gideceğim?
El fen bozuk. Evet arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Aa gördüm seni. Buradayım, buradayım. <laughs> Selam kardeş. Nereye gidiyorsun? Oğlum ben yolu biliyorum. Arkandayım.
Buradan gideceğiz aga. Şuradan şöyle sola. Evet arkadaşlar şimdi durduruyorum arkadaşlar. Biz bu yolu bulunca devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi yolu bulduk. Şimdi devam ediyoruz.
Allah ödüm koptu. Açalım bakalım kapımızı.
Açalım şarteli.
Asansörü de açalım.
Lan ne kapattı?
Dur dur açıyor şimdi. Tamam şimdi arkadaşlar gidelim bakalım bizi neler karşılayacak.
Şimdi arkadaşlar canavar var burada. Şimdi arkadaşlar bekle aga. Arkadaşlar burada canavar oturuyor.
Aa, lan kapıyı kapat yüzüme. Allah kahretsin.
<laughs>
Allah!
Aa!
Oh! Kardeş sakin.
<laughs> Arkadaşlar şimdi kontrol odasına gireceğiz arkadaşlar.
Ay, arkadaşlar. Aa!
Açtım kapıyı.
Aa, arkadaşlar orada.
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor arkamdan geliyor, geliyor arkamdan.
Geliyor, geliyor.
Geliyor.
İnşallah kapıyı açmaz.
Aga kontrol odasına gel.
Arkadaşlar bu canavar kapıyı falan açabiliyor. Dikkatli olun.
Kontrol odasına gel aga hızlıca.
İnşallah önüme çıkmaz.
<laughs>
Önüme çıktı.
Evet arkadaşlar.
Önüme çıkıyorsun abi.
Bekliyoruz.
Allah ekber.
Evet arkadaşlar şimdi yatak odasını açmamız lazım bir saniye aga. Tamam açtık, şimdi yatak odasına gidiyoruz arkadaşlar. Koşuyoruz aga hızlıca.
Arkadaşlar dikkatli olun, birden önünüze çıkabiliyor. Açıl, açılmıyor, açılmıyor, açılmıyor.
Geliyor geliyor. <laughs> Geliyor vallahi geliyor.
Geliyor, geliyor.
Havalı geliyor.
<laughs> Benim üstüme gelmez inşallah.
<laughs>
Oh! Seni takip. <laughs> Lan kapı üstüme kapatıyor bir de. Aa, geliyor, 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 geliyor. Gelme, gelme. No, no, ben yokum. Ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum. Aa, çok hızlı koşuyor bu. Aç kapıyı, aç kapıyı.
Yatak odasına gel aga.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor geliyor havalı geliyor.
Geliyor, geliyor.
<laughs> Geliyor vallahi geliyor.
Kapıyı açtı. Kapıyı açtı, kapıyı açtı, kapıyı açtı.
<laughs> Aga gitti mi? Aa içeride içeride burada. Burada burada.
Aga gitti, gitti. Gitti, gitti, aga gitti. Gitti, aga gitti, gitti. Gel gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar yatak odasına giriyoruz. Açıyoruz kapıyı. Kapat aga.
Bak, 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 bak.
Şimdi baltayı alacağız arkadaşlar. Al aga. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar şu kapıyı falan kapatı çok önemli.
Gördü gördü geliyor. Aga şimdi aa geliyor geliyor. Lan geliyor geliyor geliyor. <laughs>
Ay, ay, ay.
Abi abi tamam abi şaka yaptım.
Arkadaşlar nasıl koşuyor? Ay, geliyor, geliyor.
Arkadaşlar şimdi <laughs>
Ah! Aga tam güvenliğe giriyordum, oradan çıktı. Orada, orada, burada, burada, burada. Hayır.
Şimdi arkadaşlar güvenlik odasına girdim. Burayı çözmem lazım. Burayı evet çözdüm.
Paraya bakalım.
Laboratuvara güç gönderme yazıyor arkadaşlar.
Kameraya bakalım. Bir katalım. Sen neredesin artık?
Öldüm.
Güvenlik! Güvenliğe doğru. Güvenliğe doğru. Orada, orada. Aa, kaç, kaç.
Kontrol odasına giriyoruz arkadaşlar.
Geliyor, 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 geliyor.
Geliyor. Güvenlik odasına gir aga. Güvenlik odasına gir. Güvenlik odasına gir aga.
Abi, oğlum beni takip ediyor.
Bir şey olmaz aga gel.
Hadi burası, hadi burası. Kapa, kapa, kapa. Kapa, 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 geliyor, geliyor. Hemen, hemen. Yatak odasına geldi. Yatak odasına kaldı, geldi, kaldım burada.
<laughs> Geliyor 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 geliyor.
Aga adam buga girdi. Kapat. Aga kapı kapatmıyor.
<laughs> Geliyordu.
Ya kapının gücü yok diyor. Bunun da gücü yok diyor.
Kapatmış. Lan burada burada burada.
Ayvayı yedik aga biz.
<laughs> Orada orada. Aga orada.
Kapıyı aç.
<laughs> Aga o.
Kapıyı açamıyor ki.
Bukta kaldı arkadaşlar. Baltamızı almamız lazım arkadaşlar.
Buraya girme. Buraya girme. Buraya girme. Buraya girme. Hayır hayır. Kapı. Aa! Aa! Aa!
<laughs>
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Aga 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 nereye geleyim? Nereye geleyim?
Kontrol odasına gel. Evet arkadaşlar, şimdi kontrol odasını açtım. Şuraya şifre gireceğiz arkadaşlar. Gel aga. Arkadaşlar çekmecelerde şifre yazıyor arkadaşlar. Mesela birinci 4'müş aga.
Bakayım bakayım yok. Ya burada bakayım 3. 6'ymış.
İkinci şifre 8, üçüncü şifre 6 aga. Şimdi arkadaşlar açtık. Şimdi arkadaşlar hemen E1 açıyoruz.
Şimdi arkadaşlar
Ha geliyor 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 <laughs> geliyor.
geliyor geliyor. Geliyor lan kapıyı yüzüme kapatıyor.
<laughs> Aga gel.
Aç aç. Arkadaşlar ben burayı açtım gördüğünüz gibi. Daha girebiliyoruz.
Açtık arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar E1 ile F1'i açacağız arkadaşlar. İlk önce E1'i açıyorum ben.
Arkadaşlar şuradan girelim bakalım. İnşallah kötü şeyler çıkmaz. Arkadaşlar bu nedir la? İşte burada çok gelmiyor.
Geliyor.
Aa burası açılıyor.
<laughs> Orada bence aga. <laughs> Arkadaşlar bu arada anladım. Canavar orada spamlanıyor.
Arkadaşlar canavar orada spamlıyor.
Burayı açarsınız arkadaşlar, herhalde burada spamlanıyor arkadaşlar. Allah geliyor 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 geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor. Geliyor. Oh my god, oh my god, oh my god.
Mekanın sahibi geliyor.
Gel lan buraya.
Yo oğlum bu kapının gücü yok.
<laughs>
<laughs> Geçiyor geçiyor.
Gel hadi gel, gelemiyorum. <laughs> Aga kendine çek, burada kaldım. Kendine çek aga. Burada kaldım.
Gel bil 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 bil.
Aga kendine çek, kendine kaldım burada.
Hadi bay bay. Aga ben onu oraya spam edeyim aga onu oraya spam
<laughs> Aa, geliyor kapıyı. <laughs> Geliyor geliyor, havalı geliyor. <laughs> Aga ben orada ölüyorum. Nerede?
Aga ben burada kaldım. Aga ben burada kaldım.
<laughs> E1'e giriyorum. Buralarda neler varmış? Herhalde gelecek canavar. Geliyor geliyor geliyor.
Aa, aa, geliyor, kaç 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 kaç.
<laughs> Gel. Öldüm. Aga kapıyı açtım aga, gel.
Canavar F1'de
Aga gel, kapıyı açtım gel. Neredeydi orası bu sahne? Geliyor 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 geliyor. Help me! Help me! Kapanmıyor kapanmıyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. <laughs> Be geliyor geliyor geliyor. İçeri gelecek. Arkadaşlar şimdi kayboldu. <laughs>
Ay. Oha, buraya kadar gelmiş maşallah. Heh, biliyoruz aga.
Evet arkadaşlar, şimdi kaçtık sonunda canavardan.
Arkadaşlar oradan çıkmak imkansızdı çünkü.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Katıldığın için teşekkürler aga.
Bir şey değil kardeşim.
Eğer 8 like gelirse devamı gelecek. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.